Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Can'ın kanalında limon challenge yapıyoruz. Yani yiyeceğiz. Kim önce bitirirse o kazanıyor.
Limon yeme yarışması.
Ve ödülümüz var. iki yüz T L.
Evet, ne yapıyoruz önce?
Başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada Can AKSOY kanalına hoş geldiniz.
Evet.
Bugünkü e, yarışmamız ne? Limon yeme challenge.
Limon yeme challenge.
Bunu neyle vereceğiz? Taş kağıt makasla.
Evet.
Evet.
Taş kağıt makas.
Birinci taş kağıt makas kazanan bir, ikide iki, üçte üç limon karşı tarafa atıyoruz, tamam mı? Kazanan kaybeden tarafına limon atıyor.
Tamam.
Başlayalım mı? Hazır mısınız?
Hızlıyım.
Hazırız.
Neyle başlıyoruz? Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Evet, hazırsanız başlıyoruz.
Bir, iki. Can benim şeyim.
Evet, Can bir tane ablanın tabağına limon atıyor.
Ah, küçük koydum.
Küçük koyacağım diyor.
İsteyen, isteyen limon atabilirsin.
Ay, gelmiyor.
Bana küçük atacak.
Evet, tamam. Hadi tekrardan taş kağıt makasa devam ediyoruz.
Bu sefer ben yendim.
Sibel iki tane atıyorsun Can tabağına.
Bir. Şöyle biraz önce atalım.
İki. Evet.
Can yendi.
Üç tane atıyorsun oğlum oraya. Üç tane limon Sibel'in tabağına gidiyor.
Bir,
Bir.
Bir.
İki.
İki.
iki,
Bir tane daha atıyorsun.
ay, olmuyor.
Tamam, bir tane daha at. Olur olur. Abo!
Ay.
<laughs>
Maşa da büyük Can'a göre ya.
Evet. Başa Can'a göre büyük.
Evet. Tekrardan şu anda kazanan tarafa, kaybeden tarafa bir tane açık. Evet. Taş kağıt makas.
Ben kazandım.
Bir tane atıyorsun Can tabağına. Evet.
Neden büyük attın?
Sıkıntı yok.
Aslında Can daha çok limon istiyor gibi, değil mi?
Sen de atabilirsin. Evet.
İstediğimi atarım.
Evet. Elinizi yukarı kaldırabilirsiniz.
Evet, o kazandı.
İki tane atıyorsun Can.
İki tane atıyor. Allah'ım.
Evet, bu tarafa bana doğru dönebilirsiniz. Can bir defa da iki tane atacak.
Aa! Sıra bende.
Evet, bu tarafa masaya doğru taş kağıt makas yapabilirsiniz. Sıkıntı değil yani. Evet Can Bey.
Hadi. Ben yendim.
Bir tane atıyorsun kızım.
Tamam.
Ben ona
Kaç tane?
Sen üç tane, iki tane atmıştın değil mi? Can seninkine kaç
evet
İki tane attım.
tane atmıştın?
iki.
Oğlum sen üç tane atacaksın Can'a.
İki.
Evet. Ve üç.
Ve
Ve limon tabakta bitti.
üç.
Evet. Şimdi yarışmaya dönebiliriz.
Kimin tabağına çok limon geldi?
iki, dört, altı, iki, dört eşit gelmiş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hayret bir şey. Eşit. İkisinden de altı limon var Can Bey.
İyi.
Benimkinde altı.
Evet.
Hadi haksızlık olmasın yine.
Hadi. O zaman e, yarışma başlayacağız değil mi?
Hı hı.
Başlasın mı?
Sayıyorum. bir, iki, üç.
Su getireyim mi?
Ay.
Hmm, Yemiyorum.
Ya. <laughs> Hadi Sibel, hadi Sibel, Cano. Hadi ikinizi tutuyoruz. <laughs> Hadi harikasınız, hadi.
Sayılır mı?
Sayılır, sayılır,
Tamam.
Sayılır, hadi.
sayılır.
Hadi Cano, Sibel, hadi bakalım.
Yavaş yavaş, çok hızlı gitmenize de gerek yok.
Çok acele etmenize gerek yok.
Evet, çok acele etmeye hiç gerek yok. Dinlenebilirsiniz.
Can kafayı taktı kazanmayı, Sibel de aynı şekilde. <laughs> Dikkat edin ama.
Kabuk limon kabuk bazında kalabilir.
<laughs>
<laughs> Ne oldu Sibel? Sibel ne oldu?
Ağzıma kabuk girdi.
Ne oldu Sibel? Sibel yarışmayı kaybediyor, kaybediyor, kaybetti.
Kaybettim.
Kaybetti.
Can bitirdin mi?
Evet, Can bitirdi.
Maşallah. İyi misin?
Can Bey iyi misin oğlum?
İyi misin? Su getireyim mi?
Su getirin. Su getirin. Acil su getirin oğluma.
<laughs> Hemen getiriyorum.
Evet Sibel. Karşıda kamera çekmek iyi miydi?
Ay.
Limon yemek miydi?
Hmm. Karşıda kamera çekme.
Can yardımına su yetişti.
Ay.
Sen de iç kızım, sen de iç.
Evet, su içebilirsiniz. Yarışmanın galibi Can Bey.
Can Bey, tebrikler.
Can Bey iyi misin? Can iyi misin? İyi misin oğlum?
<laughs> O dedi ben yerim dedi ama o kadar da çok eşki annem.
Ay. Şimdiden
Aa, Can istemeden para ödülünü alıyor.
Hak etti yani.
Bakalım para ödülü neymiş Can'ın?
iki yüz T L.
Bize gösterebilir misin? Gösterebilir misin bize?
Ne alacaksın onunla?
Evet, Can Bey iki yüz T L kazandı arkadaşlar.
Can şu an <laughs> konuşamıyor bile.
Can, Can şokta. Boğazın iyi mi Can Bey? Tamam ama bu da çok iyi antibiyotik tabii fazlası zarar.
Ay.
Evet. Ne demek istersiniz sizi izleyen arkadaşlara?
Ben bir şey diyeyim.
Sen bir şey diyemiyorsun, sen şoktasın. Can Bey sen?
Benim yüzüm çok şey olur.
Limon yeme challenge gerçekten çok zor bir challenge. Yani herkes yapamıyor.
Evet.
Ama helal olsun yani. Sen de bayağı yemişsin kızım.
Hmm. Ben böyle
Hadi ikinizi de tebrik ederim.
O zaman bizi izleyenler ne yapsın? Bol bol like, yorum yapsınlar, değil mi?
like atsın, abone olsun. Yorumları açsınlar, bildirimleri.
Evet. Evet. Kendinize iyi bakın. Yeni bir video görüşmek üzere.
Evet. Hoşça kalın.